Günaydın. Bugün bir vlog başlayayım dedim. Biraz sonra kahvaltıya gideceğim. Şu an sesli konuşmamın sebebi arkadaşım uyuyor. O da arkadaşım. Ben de uyuyayım birazcık. Saat daha on. Sonra kalkıp şuraları toplarım. Şimdi hemen Kremko'nun şu yüz temizleme şeyini kullanacağım. Aslında çok beğenmiyorum. Bir tane daha beğendiğim var şu banyoda. Onu kullanıyorum ama dur bunu kullanalım bugün. Önce yüzüme su çarpayım. Sonra bak yapısını göstereceğim size. Bu ne ya? Bu, bu ne? Abi, abi, abi bu ne? Şaka gibi ama gerçek. Ben yüz temizlediğini düşünmüyorum. Aslında Hüsehane'nin şeyi var, onu kullanıyorum ama bilmiyorum. Neyse temizlesin bakayım. Normalde marka neydi ya? Yağ bazlı bir tane kullanıyordum. O çok iyiydi. Cildimi de beyazlatıyordu. Ama nemlendiricileri çok iyi. Bak böyle oluyor. Aslında köpürmemesi bir yandan çok iyi. Niye biliyor musun? Çünkü içinde katkı, katkı maddesi yok ve temiz bir içerik. Şimdi yüzümü hemen tonikliyorum. Bu göz altlarım böyle olduğu için şu Villanovar'ın hemen bir gözaltı kremini kullanacağım. Villanova güneş kremi.
Eski tadım yok artık durgunum.
Belli etmedim ama incindim, kırıldım.
Hadi gidelim. Ekmek alacağız. Çünkü kahvaltıya gidiyoruz. Saçlarımdaki beyazlara bakın ya. Bu gözlüğümü ilk defa taktım. Ne zamandır takmıyorum. Şuralarındaki e, plastikler gitmişti. Neyse bir deneyeyim dedim. İyi oldu, onları yaptıracağım. Bir de kargo almam gerekiyor. Onu da alacağız. Unutmayalım. Onun fotoğrafını çekmiştim değil mi? Hava bugün sıfır derece ve bak çok güzel kar yağıyor. Biraz önce güneş vardı. Yine gelir bence. Burası yurdum. Bu yolları açandan da Allah razı olsun, yoksa biz açamayacağız yani. Ve ben her zaman spor ayakkabısıyla geziyorum. Çok nadir bot giyerim çünkü sevmiyorum ya. Şimdi bu yol e, otobüs durağına gidiyor ve üniversitenin girişine giriyor. Biz yurdun içinden direkt şu yoldan şöyle şöyle gidebiliyoruz. Onun için buraya direkt çıkmamıza gerekmiyor. Normalde taksi çağırıyorum ama bugün en azından size bir göstereyim dedim. Evleri çok yakın. Şu tarafta şöyle. Ama yol ve şu anki manzara harika. Evet. Şu yollara bakın ya. Aa, çocuklarıma anlatırım. Tıp okurken nerelerden geçtim ben. Allah'tan bu sene ikinci yılım ki alıştım. Ve hava çok sıcak. Ah, yandım var ya. Ama gerçekten dünyada cenneti yaşıyorum gibi bir şey. Subhanallah. Bak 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 ne güzel. Esince böyle karlar dökülüyor ve uzakta hiç kimse yok ya. Of!
Saat kaç bilmiyorum ki. Ha, saatimi takmışım. on iki sıfır altı. yirmi yedi geçe diyor. Ben yani yirmi dakika falan var. Ben çağıracağım mecbur. Burası üniversitenin girişi. Şöyle. Hemen dur bir bakayım. Bu saçımın beyazları şaka mı? Bir sürü beyazın olması şaka mı? Ben otobüs bekliyorum ya. Of. Gerçekten. üç dakikam var. üç. Taksi. Şimdi Yandex Go'yu açtım. Oha, adam nasıl koşuyor? Bakın göstereceğim. Amca bu soğukta da koşmazsın be. Maşallah, barekallah amcama. Her neyse Yandex Go'yu açtım ve Yandex Go iki dakika bile değil. Yol iki dakika bile değil. Yola ne kadar istiyor biliyor musun? yüz lira. Ben yüz lira diyorum. Ruble olarak da üç yüz ruble. yüz lira istiyor. Veremem yani. sekiz lira vereceğim yola yüz lira niye vereyim? Aslında hiç düşünmem de. Bugün vlog çekiyorum ya. Kahretsin. Düşünesim geldi. <laughs> Neyse bekleyeceğim, az kaldı. Yes. Otobüsüm geldi. <laughs> Sonunda yirmi bir dakika falan bekledim. Çuf çuf. Güneş de bugün, bugün çok güzel güneş var. Ey geldi. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Hadi gidelim daha, yeter daha. Bak amca koşuyor. Gidiyoruz. Of. Valla güneşe hasret kaldık gerçekten. Geldik bile. Allah düşecektim. Annem diyor ki <laughs> ben bir kere düştüm, tamam mı? Şu bastonlardan Berkay sen de al diyor. Onlarla gez diyor. Ama geçen çok kötü düştüm ya. Birazcık efor.
Ana çiçeklerin güzelliğine. Ne kadar güzel. Bak burada ekmekler sıcacık oluyor. Şöyle bir sıcak mı bir bakayım. Bence iyi, taptaze. Bunu da <laughs> ellememem gerekiyordu. Evet ama elledim. Şimdi bundan hemen alalım. Şimdi dört tane şundan aldım. Başka ne alabilirim bakalım. Başka. Mesela Berliner mi alsam? Berliner alayım bir dört tane daha. Burada işte çaylar var. Berliner aldım. İki tane ekmek aldım. Kruvasanlar da çok güzel. Ya Cinnabon'u da var da bu Cinnabon o, o Cinnabon değil bence. Onun için haydi güzelim. Rus marketi nasıl olur adlı çalışmamız. Aa, burada Aktüel var. Bu Aktüel'e bayılıyorum. Her şey çok ucuz. Hmm, bak bu terlikler üç yüze, dört yüze düşmüş. Bizim kızların var. Allah'ım şu gelen miniğin tatlılığı peki şaka mı? Burada Ruskiler kayıyor. Pis, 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 pis. Hemen kargı almaya geldik. Здравствуйте. İnşallah açacaklar. Dondum daha. Dondum.
Ben buradan çok korkuyorum. Niye demeyin, çünkü çünkü şeyden dolayı bir köpek falan çıkıyor. Ondan dolayı korkuyor. Rusya'nın bu amacını hala anlamış değilim. Kapılar dışa doğru açılıyor.
Kanka gelmedi ha.
Evet, Cemre elleriyle ya şuranın temizliği de mükemmel.
Evet kanka. Dur bunu yapayım mı? Pastırma Yapabilirsin. Gelseydin on kez bunu makine çalıştırdım.
Niye?
Ya
Oo, bu masanın güzelliği şaka mı? Bir de burada şey neydi bu? Bastırmalı sucuk. Bir de şöyle mıhlama.
Mıhlama.
Kim mıhlıyor? Oldu oldu diyor. Haydi bakalım, burada Yunus Bey.
Bir şey olacaksa
Evet, ben geldim hemen.
Ee, ekmekleri de masadan kaldırın. Şeyler de verdim.
Tabakları da kaldırın.
Meryem gel şöyle
Bizi de kaldırın. Ya içiyorum bize de vallahi.
Hemen bir pastırmalı şey yaptım.
Bir iki tane de bastırın. Kanka sesin çıkıyor sen. Şu Berlinleri de tabağa koysana, şuraya koyalım.
Bunlar isteyen olursa Meryem pardon.
Bunu hazırlayan kişiler şaka mı?
Sen de olursun.
Bu masanın güzelliği Yunus'un durmayışı şaka mı?
<laughs> Olmamış arkadaşlar. <laughs>
Olmamış.
Olsun, güzeldir.
Bakayım.
Afiyet.
Dur. Kanka çevir çevir çevir. Vay.
Oha.
Çok az. Çok az döktün. <laughs> Çok az.
Boğazından geçmedi kanka, ne yaptın? Bu arada bundan sonrasını çekmeyi unutmuşum çünkü <clears throat> Mary arkadaşıyla buluşmaya gitti. Biz de oyun oynadık ve gerçekten çok eğlenceliydi. Sonrası yok. Burada kahve içtik. Turkish Coffee. Türk kahvesi bayılırım. Sonrası işte <clears throat> sonrası gidiyor, eve gidiyor. Gittik. Şimdi markete gittik ve marketten çıktık. Cemre'yi <laughs> yurduna bırakacağız. Cemre, bize kendini tanıtır mısın? O İngiliz yani bu arada, Türk değil. Cemre ismini annesi Türk, babası eee, İngiliz olduğu için koymuşlar. E, o beni anlıyor ama konuşamıyor. <laughs> O, şimdi onu bırakacağız. O şimdi daha yeni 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 Rusça öğreniyor. Çok bildiği için, bilmediği için konuşamayacağım. Onu başta söyleyebilirim. Ee, bize İngilizce anlatabilirsin.
Um,
Ya, şaka yaptım tabii ki de. Cemre bir Türk. Ee, Trabzon kızı. Rizeli değil değil mi?
Yok Rize.
Rizeli kızı.
Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun.
Ben niye bu kadar parlıyorum ya? Öyle işte, ben aslında bu tarafa gitmiyorum, bu tarafa gidecektim. Hava çok soğuk olduğu için Cemre ile aynı otobüse bindim. Sonra dönüşte zaten bu otobüs beni alacaktı. Ondan ben Cemre ile gidiyorum. Cemre konuşmuyor. Ama ha?
Bayağı alıştın ama ya. Bayağı alıştın diyorum.
Bayağı alışırım canım. Bir şey yok ki bunda. Ee, nerede iniyorsun sen? Daha var mı?
Daha.
Daha varmış. Birazcık yolu göstereyim size. Eskileri. Şöyle. Burada bir abimiz oturuyor. Evet, şimdi Cemre'yi bırakmaya geldik. Cemre, see you later. Oradan da el salla bize. Cemre. Git artık yeter. <laughs> Git artık git. Şimdi Cemre'yi bıraktık. Ben de gideceğim. Biraz daha çekerim. Sonra biter galiba. Bu arada gözlerimde ben bazen sürme çekiyorum çünkü hem sünnet hem de göze çok iyi geliyor. Ee, sponsorumuz Kiko. Bir şekilde geldim yani. elli saat bekledim ya resmen. Uf, çok yoruldum. Şu saçmalığı göstereceğim size. Ah, bu saçın ne olmuş? Bak ben mesela şu kattayım, tamam mı? Bu katın altında asansör yok. İkiye basıp buraya geliyorum. Saçmalık. Şurada asansör yok. Evet. Şimdi otobüs gerçekten yaklaşık bir kırk kırk beş dakika sürdü. Bir saat bile olabilir. Ama normalde yarım saat yirmi beş dakikalık bir mesafe. Ee, ondan dolayı geç kaldım ve perişan oldum, rezil oldum. Keşke taksiyle gideydim. Taksiyle gitmeyen beynime tüküreyim. Ee, öyle oldu işte. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşınıza göndermeyi, bir de beğenmeyi, like. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.